Nefes kesen bir kurtuluş öyküsü. Meçhul Tutsaklar. Şimdi Türkiye ve Kıbrıs'ta tüm kitapçılarda.
Evet, maçtan sonra izleyicilerin, seyircilerin görüşleri bunlardı. Bu görüntüler öncesinde gazeteci, spor yazarı Şükrü Burhan'la maçı değerlendirdik. Sonrasında yapılan röportajları izlediniz. Çetinkaya Yeni Cami karşılaşması Çetinkaya'nın 2-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Lefkoşa derbisiydi. Evet, Lefkoşa derbisi sona erdikten hemen sonra trafikte olan ve şu anda yanımızda olan konuklarımız vardı. Orayı kalabalık gördüler. Mücahit Komutan Özber Kutup stüdyomuzda ve akademisyen Doktor Necati Yalçın stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem Bey.
<clears throat> Kalabalıktı değil mi oraları?
Bir hayli.
<laughs> Maçtan sonra bayağı ilgi vardı. Bu yıl ülkemizdeki maçlara ciddi bir ilgi var. Bu şekilde gidiliyor. Hep bundan müzdarip oluruz. Biz şikayetçi oluruz maçlarımıza niye insanlar gitmiyor diye. Bu görüntüler kalabalık olması sevindirici aslında baktığınız.
Evet, bizim şansımıza çok ilgi göstermişler sağ olsun.
<laughs> Evet, sizin şansınıza. Tekrar hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olun.
Bir kitabınız var elimde. Ankara Milli Mücadele ve Cumhuriyet'in Açık Hava Müzesi.
Evet, çok yeni bir kitap.
Şüphesiz izleyicilerimiz merak ediyorlar stüdyoda neden sizler konuksunuz diye. Tabii bu konuya gireceğiz ama çok değerli konuklarım var. Zira tıpkı Ankara Milli Mücadele ve Cumhuriyet'in Açık Hava Müzesi şeklinde bir kitap gibi Kıbrıs'ın da bu yönde bir kitabı hazırlanıyor. Eminim bu konu hakkında bilgi sahibi değildiniz ama program bittiğinde bu konu hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Necati Bey, sizden başlayalım. Tabii bu eser size ait. Ankara ile ilgili bir çalışma. Kitabınızı bize biraz anlatır mısınız?
Kitap aslında gerek Kıbrıs'taki gerek Türkiye'deki pek çok il ya da yöre, belki ilçe ya da köy gibi pek çok yerin aslında çok fazla değeri olduğunu, onu ortaya çıkarmaya da çalışıyor diyebiliriz. Kitabın ben başında Anadolu'nun keşfedilmeyen, bilinmeyen yerlerinin de benzer kitaplar, daha iyi yayınlarla tanıtılmasının çok güzel olacağını dilek olarak yazdım. Bu anlamda da Ankara ile ilgili de bu kitabın da bize kısmet olması da benim açımdan çok hoş bir şey. Çünkü Ankara'da hakikaten milli mücadele ve cumhuriyet olarak düşünecek olursak bu başlıkta ki çok geriye giden çok zengin bir tarihi de var. O bölümlere de kısaca değinmeye çalıştım kitapta. Bunlar Çok bilinmiyor, çok fazla görülmüyor. Ben eminim pek çok şehirde, insanların yaşadıkları şehirde atladıkları pek çok şey var. Bunlar eğer biraz daha yazılacak, biraz daha anlatılacak olursa kentlerimize, yerleşim yerlerimize, yaşadığımız yerlere, belki çevre yerlere, illere daha fazla ilgi göstereceğiz, gideceğiz, geleceğiz, daha çok seveceğiz.
Evet.
Buna katkısı olacağına eminim. Örneğin kızım şu anda sanıyorum bizi seyrediyor. Epeydir geziler falan da yapıyor. Şu anda gezmeyi, yeni yerler görmeyi, hatta gittiğimiz yerlere tekrar tekrar gitmeyi çok seviyor ve bundan çok mutlu oluyorum.
Evet.
Kızımın arkadaşlarıyla da geziler yaptık. Çok küçük yaştaki çocukların da gezilere çok ilgisi olduğunu görüyorum. Çünkü eğer geziler onlara bir şeyler katıyorsa yaşı hiç fark etmiyor insanların. Bu çok eğlenceli oluyor.
Evet. Ankara gerçekten çok önemli. Yani Ankara'ya gittiğinizde zaten onu biraz da yaşıyorsunuz.
Evet.
Gerçi şu anda bir ay önce oradaydım ve şu anda daha fazla modern binalar vesaireler var ama oraya gittiğimde ben Ataşehir'e gitmiş gibi hissediyorum kendimi. Yani daha farklı bir yere gitmiş gibi hissediyorum. Siz de Milli Mücadele ve Cumhuriyet'in Açık Hava Müzesi derken anlaşılan o ki orada aslında Cumhuriyet'in tarihi yatıyor.
Çok doğru.
Ve onu bazen göz ardı ediyoruz galiba. Yani onu hissedemiyoruz.
Çok doğru.
Ankara'ya genelde insanlar işte devletle işi olur vesaire için gider ama Ankara aslında Cumhuriyet'in geçmişini, tarihini öğrenmek için çok önemli bir merkez. Ve ona da atıfta bulunan ve aynı zamanda onu ön plana çıkartan bir kitap. Bir de gizli bilgiler de var galiba içerisinde.
Sırlar köşeleri.
Sırlar. <laughs> Evet.
Bunları çok kişinin bildiğini düşünüyorum ama bilmeyen de bir o kadar kişi olduğuna eminim. Kitabın henüz daha baskısı yeni tamamlandığı için çok fazla dönüt almadım ama okuyanlardan, biraz inceleyenlerden hakikaten Ankara'yı tanımadıklarını düşündüklerini söyleyen sayısı bir hayli fazla. Bu bağlamda ben bunun sadece Ankara için değil, örneğin mesela şimdi Kıbrıs'tayız.
Evet.
Özber Bey'le çok hoş deneyimler yaşıyoruz. Kendisinin bile yeni öğrendiğini söylediği ki tam bir Kıbrıs aşığıdır. Bizi de öyle yapıyor ailece.
<laughs> Evet.
Burada da çok şey çıkıyor. Bunun şöyle olduğunu düşünüyorum ben. Tıpkı Türk mutfağının olmaması gibi. Fransız İmparatoru Türkiye'de yediği yemeklere bayılıyor. Daha doğrusu Osmanlı'da yediği yemeklere bayılıyor ve baş aşçısını gönderiyor. Yaz diyor. Bunları benim sarayımda da istiyorum diyor.
Evet.
Osmanlı'ya geliyor. Epeyce bir süre aşçıların arasına giriyor. Büyük yüreklilikle açıyorlar mutfağı.
Aşçı geri döndüğünde hiçbir şey yapamıyor. İşte Türk mutfağının olmama nedeni belki de aslında var ama yok. Diyor ki ölçülerin hangisini sorsam kararında diyorlardı diyor. <laughs>
<laughs> Evet, yani o ustanın elinden çıkan unsurdur. Bir de tabii yöresel tatlar da farklı, öyle değil mi? Yani ondan da kaynaklanıyor.
Evet.
Mesela hep şey duyarız. Adana'yı Adana'nın dışında yemeyeceksin. Yani çünkü oradaki hayvanın beslenmesi vesairesi şunlar bunlar her şey gibi.
Neden? Babadan oğula geçiyor.
Evet.
O ona ustası çırağını anlatıyor.
Ve kararında ölçüler var.
Evet, kararında yani bak ve yeterince at diyor.
<laughs> Evet.
Bizim evde de yaşanıyor bu. <laughs> Bunu nasıl yapıyorsun?
<laughs> Evet.
İşte yeterince koyuyorum.
Yeterince kararında o olmuştur gibi, değil mi?
<laughs> Kararınca. Evet, evet.
Özber Bey, bir mücahit komutansınız ve Mağusa'nın savunmasında önemli rol üstlendiniz. Ve bu çerçevede böyle bir kitap. Bu arada Ankara'yı konuştuk ama Ankara bağlamında aslında altyazıda izleyicilerimiz görüyor. Kıbrıs'ın bir açık hava müzesi olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Evet, ona da gelelim, evet.
Ve bu bağlamda sizin tıpkı Ankara kitabında olduğu gibi Necati Bey'in Kıbrıs'la ilgili bir çalışması var ve bu çerçevede de Mücahit Komutanımız hem destek oluyor hem de gezdiriyor galiba sizi.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Oradan başlayalım.
Şimdi ben Baf doğumluyum.
Hı hı.
Magosa Sancağı'nda görev yaptım. Magosa Sancağı'nda 1964 yıllarında yemin ederek mücahit olduk. Sırasıyla Hazır Kuvvet'te görev yaptık. Sakarya bölgesinde görev yaptık. Baykal bölgesinde görev yaptık. Ondan sonra eğitim bölüğüne girdik. <clears throat> Orada eğitim bölüğündeyken biz bütün Mağusa savunmasını Mağusa Kalesi'nin dışında Karakol bölgesi, Sakarya bölgesi, Boğaziçi bölgesi, Baykal bölgesi 10.000 kişilik yerleşik Türk bölgesi vardı burada.
Hı hı, evet.
74 harekatında bu dış bölgeler kaleye sığındı. Kalede savunmamızı yaptık. 15 Temmuz 74 harekatında Makaryos'a darbe yapıldı. Krivas, EOKB, EOKA hep bunlar kendi aralarında bir çatışma yaptı. Ve kendi kendilerini yediler bunlar, Rumlar.
Evet. Ama sıra bize geliyor.
Sıra bize geldi. Sıra bize gelince bizim tabii 20 Temmuz askerimiz çıktı. Birinci harekatla ikinci harekat arasında takriben 28 gün bir zaman geçti. Bu 28 gün zarfında bütün bu dış bölgeler kale içerisine çekildi ve savunmamızı kale içerisinde yaptık.
Evet, yani o çok farklı bir unsur aslında. Düşünsenize, sizin askeriniz gidiyor, 22 Temmuz'da ateşkes oluyor. Ancak giremediği yerler var.
Ve o bölgelerde Rum hakimiyeti de var. Yani size savaş açan bir ülkenin soydaşlarının yaşadığı yerler avucunuzun içinde. Rumlar için bu tabii ki şeydi, biçilmiş kaftandı yani.
Evet.
Baskının bir gün önceye göre inanılmaz arttığı, ölümlerin, öldürmeye çabanın inanılmaz arttığı günler onlar ve o günlerde
Evet. Kesinlikle. Murat'a attılar, sandallar o dönemde oldu.
Evet.
Evet.
Şimdi bizim 28. Tümen Komutanı doğuya, 39. Tümen Komutanı batıya, 28. Tümen Komutanı'ndan bizim 15 Ağustos akşamı 4 kariyel ve 1 tank Magosa'ya geldi. Kaleye geldi.
Hı hı.
Rahmetli Osman Fazıl Polat Paşa'mız geldi ve bizden çok acil olarak bir kılavuz takımı istendi. Bu kılavuz takımının takım komutanı olarak rahmetli Hasan Keskin komutan, ben de yardımcısı olarak 40 kişilik otobüse girdik ve sanayi bölgesine geldik. Bizim Türk askeriyle birleştik.
Evet.
15 Ağustos akşamı.
Ama o döneme kadar çok ciddi bir mukavemet gösterdiniz.
Evet, bütün savunmamızı kale içerisinde yaptık.
Ön kale içerisinde.
Osman Fazıl Polat Paşa'mızla
Hı hı.
sanayi bölgesinde Fiberglass Tantura kayık fabrikasına geldiğimiz zaman orada ben bir sürprizle karşılaştım. Çünkü bize dediler ki bu akşam burada kalacaksınız, sabah taarruza kalkacağız.
Evet.
Girdiğimizde rolo halılar vardı. Rolo halılar, arkadaşlara dedik bunu serelim yatalım. Bir baktım ki bizim rolo halıların üzerinde bizim şirketin mühürü Kutup olarak yazardı. Yani Rum aldı bizim mağazalardan, bizim mağazalar dış bölgedeydi, yani kalenin dışındaydı.
Şirket. Hı hı.
Mağazalardan aldı, oraya kadar getirdi, oradan kaçıramadı, götüremedi. O akşam biz mücahit komutanlar olarak bütün mücahitleri orada yattık. Sabah sabah 4'te taarruza kalktık. Rahmetli Hasan Keskin, rahmetli Erdoğan Acar'la karakol kampını taarruz ettiler, aldılar.
Evet.
Ben de önündeki tankta Magosa'ya doğru yol aldık. Magosa girişinde bize 28 gün dış bölgelerden, yani Çanakkale bölgesi, Ayluga bölgesinden her metrekare 10 tane havan mermisi atardı Rumlar.
Hı.
Bunların o bölgeden önündeki tankta olduğum için ve iyi yeri de çok iyi bildiğim için, nerede Rum'dur, nerede Türk mahallesidir bildiğim için ben geldiğimde Ayluga Okulu'na, şu anda Zeki Sayar İlkokulu, bir top mermisi attık. Herhangi bir ateş şey yapılmadı. Tekrar geçtik Çanakkale bölgesinden, Gıraçların üzerinden 2,5 mil İngiliz üslerin dibinde Rum Milli Muhafız Ordusu en büyük kampının üzerine 2,5 milden bir yaylım ateşi geldi bize.
Evet.
Tanklar tabii benim arkamdaki tanklar bu sefer yayıldı. Ve birer top mermisi o kampı yerle bir ettik. Oradan devam ettik, Derinya'dan denize indik.
16 Ağustos saat 10.30'da Derinya'dan Maraş'ı dıştan kuşattık. Bu esnada bizim Derinya'dan indiğimizde 4 tane tankla indik. Diğer tanklar o kamptaki bize yaylım ateşi yapıldı. Bütün tanklar orada kaldı. Niye kaldı? Oradaki o dikenli teller o tankların paletlerine dolandı.
Dolandı.
Dolayısıyla bizim orada Derinya'da kilisenin yanında Mercedes'in içerisinde bir Rum geldi. Ve hemen bizim tankçılar etrafını sardı. Aldım bir baktım Fanos Epifanio. Yani Maraş'ın en zengin tüccarı. Şu anda bunun ambarlarını Ahmet Raşit'lere verdiler.
Hı hı.
Baktım Fanos Epifanio, ben bunu siktir ettim. Kıraçların yüzünden Paralim'e doğru yollattım kendisini.
Hı hı.
Arkada başka bir Austin geldi. Austin Minor geldi. Onun arabayı aldık. Buzlukçu Fuat, şimdi biz orada 4 tane tank kalmış olsaydı bizi imha edecekler. Çünkü karşımızda Paralim köyü vardır. Her taraf daha iyi.
Evet.
Aldım bizim Fuat Buzlukçu'yu öne oturttuk direksiyona.
Yani Mağusa'nın kurtuluşunu anlatıyorsunuz izleyicilerine söyleyeyim.
Evet, evet. Geldik kaleye ve kaleden geldik, Maraş'tan geldik kale içerisine.
Birinci elden.
Oradan sancaktarımıza bilgi verdik neyin ne olduğunu.
Evet.
Oradan tekrar bize emir verildi. Geldik 2,5 mile tekrar tanklar aldık ve götürdük, birleştik. Bütün tanklar.
Yani o Mağusa'nın kurtuluşu bu şekilde oldu. O hat o şekilde kurtuldu.
O hattı dıştan kuşattık. Maraş'ı dıştan kuşattık.
Evet. Şimdi bu tabii bunları siz Necati Bey'e anlatıyorsunuz. Sadece Mağusa değil, diğer taraflar da aynı şekilde. Tıpkı Ankara gibi bu tür öykülerin de küçük küçük yer aldığı Kıbrıs'ın fotoğrafını çekiyorsunuz. Doğru mu?
Yaşayın.
Projeyi anlatır mısınız bize?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Mesela Ankara kitabında bu yabancı bir takım şehirlerde olan adım adım ya da gün gün gibi turlar söz konusu. Peki bu Kıbrıs'a yapılabilir mi sorusu çıktı.
Sorusu çıktı galiba.
Sizin hoş tabirinizle ekranda yazan fotoğrafını çekme. Evet, yani fotoğrafını çekebilir miyiz diye uğraşıyoruz. Bununla uğraşırken mesela bir Mağusa'da, Gazi Mağusa'da çok enteresan bir tur bulduk. Bu pek yapılmıyor ya da bilinmeyen bir turdu. Özver Bey'le neden olmasın diye yaptığımız Hendek turu. Gazi Mağusa'da iki tane sur var malum.
Evet.
Ve Türkler de Osmanlılardan beri hep sur içinde yerleştirilmişler. Bu da çok da iyi olmuş.
Rumlar saldırdığı zaman 20 Temmuz'dan sonra da baskıyı arttırdıkları zaman iyice kapanarak orada korunmuşlar. Dolayısıyla dış surlar var ama bir de ara var. Yani hendek dediğimiz Venediklilerin ikinci suru yaparak içeriye su doldurarak o zamanın koşullarında korudukları kale içi bizim bu 74 yıllarında da çok ciddi bir şekilde oradan oraya geçiş yapılamadığı için yine koruma olmuş. Şimdi biz kitaptan bir yeri söyleyelim.
Hı hı.
Kitabımızda hendek turu, yani adım adım bir hendek turu yapıyoruz ve inanın dışarıdan geçtiğinizde dış surlar, içeriden gezdiğinizde de iç surlar, ama iki surun arası hiç akla gelmeyen bir şey ve çok ciddi bir gezi malzemesine sahip bir yer. Bir 4-5 sayfada anlattık değil mi orayı?
Evet.
Ve çok da zevkli.
Çok da gözden kaçıyor.
Yaşayın. Çok gözden kaçan bir yer. Önemli mi? Yani suru dışarıdan ve öbür suru da içeriden gördük. Hendek çok mu önemli iki surun arası? İşte bu Ankara kitabında ya da bence Kıbrıs için herhangi bir yeri için, ki her yeri mücadelelerle dolu bir adada bulunuyoruz.
Evet.
Muhteşem bir destanın yazıldığı adada bulunuyoruz. Bence her yerinde böyle saklı pek çok malzeme var. Belki Kıbrıs Türk'ü araştırmacıları, yazarları daha da güzellerini yazacaklar. Ama biz Özber Bey'le bir fotoğraf çekiyoruz.
Evet, yani
Kısa sürede inşallah umuyoruz o fotoğrafı da paylaşacağız.
ve bir kitap tıpkı Ankara kitabı gibi bir kitap ortaya çıkacak ve bizim aslında bu tür unsurlar, hani lütfen beni maruz görün ama bir değerlendirme yapacağım. Sürekli yanından geçtiğimiz, önünden geçtiğimiz bazı binalar var, bazı yaşayan yerler var aslında, onlar yaşıyorlar ve biz farkında olmadan oradan geçiyoruz. Eminim ki Ankara kitabında da o var. Bir caminin önünden ya da işte bir binanın önünden geçtiğimizde mesela orada belki de Atatürk namaz kılmıştı veya işte Atatürk o binada yer almıştı. Ama bunu bilmeden geçiyoruz. İşte bu tür kitaplarla, yani burada da aynı şekilde Kıbrıs'ta da bu öykülerin, küçük öykülerin yer alacağı kitapta o fotoğrafı gördüğümüzde o binanın önünden geçerken daha bilerek, daha yaşayarak geçeceğiz belki de. Bunu mu yapmaya çalışıyorsunuz?
Kesinlikle, çünkü bir binaya baktığınız zaman bu bina 300 yıllık. Harika. Ama bitti. 300 yıllık. Hayır, bu bina 50 yıllık olup da daha genç olup çok daha yeni zamanda yapılmış olup içinde bir öykü saklıyorsa inanın 300-350 yıllık bir yapıyı ezip geçebiliyor.
Evet.
Bunun bir de bakın Kıbrıs'ta ve Türkiye'de bir de bunun 500 yıllık, 600 yıllık olduğunu düşünün. Daha eski olduğunu düşünün. Ankara'da da Kıbrıs'ta böyle örnekler var.
Bir de onun yanına bir öykü koyduğunuz zaman yani tadına doyulmayacak bir mekan resmen atlanabiliyor. Bu da çok yazık. Biz eğer buna atlanmamasına bir katkıda bulunabilirsek ne mutlu bize diyoruz.
Evet. Sinema üzerine bir röportaj serisi yapmıştım 7-8 yıl önce. Kıbrıs'ta sinema. Komutanımıza soracağım bu soruyu da. Mesela burada yazlık sinemalar vardı ki o dönemde sinemalar çok meşhurdu. Filmlerin burada gösteriminde, filmde küçük bir, yani 63-74 arasından bahsediyorum. Filmde mesela bir vapur sahnesi, vapurun arkasında küçücük bir Türk bayrağı.
Evet.
O bayrağın olması bile buradaki insanları inanılmaz duygulara sevk edip alkışlattırıyormuş.
Ayağa kalkıp alkışlattırıyor değil mi?
Ve bunu öğrendiğimde mesela Lefkoşa'da Çağlayan bölgesinde eski bir sinema yeri var. Orası da yıkılıyor. Umarım orayı restore ederler. Daha düzgün bir şey olur. İsmi aklıma gelmiyor şimdi, oranın bir ismi var. Hatta orada televizyon programları da çektim. Şimdi onun önünden geçerken hep o şeyler geliyor gözümün önüne.
Evet.
Öyle miydi? Bir de çok ciddi toplanma yerleriymiş sinemalar.
Bizim Magosa'nın içerisinde, kale içerisinde iki tane sinemamız vardı.
Hı hı, Mağusa bölgesi.
Bir Çambulat Paşa sinema, bir de Lozan Palas sineması.
Evet.
Ben 64-68 yılları arasında eğitim bölümünde her hafta sonu nöbetçi subay olarak görev yapardım. Şimdi o zaman çok güzel bir şey yaptım. Bizim sinema o zaman çok rağbetteydi. Yani başka bir şeyimiz, eğlence şeyimiz
Eğlence de yoktu yani.
Evet.
yoktu. Şimdi nöbetçi subayı niye kalırdım her hafta sonu? 30 tane er yazardım. Birer şimdi toplardım ben erlerden.
Hı hı.
Sinemacıya giderdim, derdim Hüseyin Efendi ben 30 tane er getireceğim ama 20 bilet alacağım. Olmaz be komutan derdi. Olmazsa ben de Lozan Palas'a götürürüm dedi.
<laughs>
Bu sefer tamam olur dedi ama locaya oturmasın orada aşağı istersen perdenin içine sok <laughs> dedi.
Evet.
10 şilin kalırdı cumartesi, 10 şilin de pazar günü kalırdı 1 lira. Maaşımız 4,5 liraydı. Biz 8 lira bankaya para atardık. Yani öyle günler yaşadık.
Evet.
Haftada bir bize Bafra sigara verirlerdi. Onları saklardık ve son paket olduğunda diğer sigara içen komutanlara şey ederdik.
Arkadaşlara satar. Verirdiniz. Evet. Yani tabii bunu niye örnek verdim? O tür salonların önünden de geçiyoruz ama oradan kim bilir neler yaşanmış gibi yani bu tür unsurlar da var.
Evet.
63-74'de de ışık tutacak mı kitap? Yani o döneme ait toplanma yerleri mesela mücadele yıllarında.
Şimdi şöyle yeri gelecek Venedik dönemine gidecek.
Hı hı.
Yeri gelecek çok yakın 74'lere değinecek.
Yine bizim Gazi Mağusa herhalde çok ciddi bir bölüm tutuyor kitabımızda. Çünkü 4-5 bölüme ayırdık Gazi Mağusa'yı. Orada örneğin bir ilk tüm Kıbrıs için düşünüyorum. İlk Türklere ait bir büstün dikilmesi olayının inanılmaz olaylara neden olması, bunu Rumların engellemeye çalışması çok kişi tarafından bilinmiyor. İnşallah Kıbrıs'ta biliniyordur ama Türkiye'de çok bilinmiyor. O gördüğümüz bugün Namık Kemal'in bir büstü var diyoruz.
Dediğimiz. Hı hı.
Şu kadar boyutta Namık Kemal büstü. Bence öyküsü bilinecek olursa karşısında gidip belki gözyaşı dökülecek bir eser. Ama ben öyküsünü bilmeyenlerin Namık Kemal Meydanı'na gittiklerinde ha işte şurada da Namık Kemal'in büstü var. Zaten burada da yattı kendisi. Cezaevi hapishanesi de burası diyerek geçiştireceklerini ya da inşallah geçiştirilmiyordur ama çok önem verilmeyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ama ben o meydana gittiğim zaman Namık Kemal büstünün önünde bir duruyorum ve düşünüyorum. Çünkü onu zamanında işte başkan yardımcısı falan Türk olunca yapmaya kalkmışlar, diktirilmemiş. Türkiye ait eser dikilemez diye. Bakın bir büstten bahsediyoruz.
Evet.
O halde böyle geziler, memleketi tanımak için yapılan faaliyetler bence ruh kazanıyor. Çok ciddi bir ruh kazanıyor ve çok etkileyici olduğunu düşünüyorum ben. Bakın tekrar son kez bir Namık Kemal büstünün önünde durulur mu diyebiliriz. Çünkü bugün her yer kocaman kocaman heykellerle dolu.
Hı hı.
Onun inanılmaz bir sembolü, bence anlamı var. Bir de şu noktayı söylemek istiyorum. Paris, gezilecek yer Paris. Mesela niye Paris? Dünyanın en çok turist alan yerlerinden biri işte New York, Londra, Paris. Paris'e gittiğiniz zaman, gidemedik henüz ama giden arkadaşlarımızın anlattığına göre Paris'in merkez yerleri, o modern yerleri gezilmiyor. Gezilen yer çok eskiye ait, korunan eski Paris. Siz bugün modern Paris'i gezmiyorsunuz. Gerçi Londra'da ya da New York'ta modern yer, özellikle Manhattan modern ve geziliyor. O ayrı mesele ama Paris'in gezi yeri ve dünya cazibesi olmasının nedeni eski Paris.
Evet.
O zaman biz modern binaları elbette yapacağız ama biraz eskiyi korumak, biraz içinde öyküler olanları saklamada, bunları anlatmada, gelecek kuşaklara aktarmada ciddi sorumluluk taşıyoruz diye düşünüyorum.
Evet. Yazın ben de Barcelona'daydım ve orada Gotik denen bölüm var mesela Barcelona merkezinde.
Nasıl onlar?
İnanılmaz. Yani tabii onlar güzel de satıyorlar.
Yani çünkü nasıl satıyorlar?
Satış, bravo.
Dediğiniz gibi öyküleri anlatıyorlar. İşte burada bilmem ne vardı, şu vardı, şöyleydi, böyleydi. Mesela Salvador Dali'nin Barcelona'ya geldiğinde girdiği bir yer, restoran var.
Burada yemek yedi.
Evet, yani oraya gidiyorsunuz, siz de yemek yemek istiyorsunuz. İşte yani Picasso Müzesi var mesela.
İşte evet bu.
Müzeye gittiğinizde size öyle bir anlatıyorlar. Yani Picasso zaten bir saygı duruşu var, ayrı bir konu ama yani hani oradan bir şey almak, işte Picasso bu tişörtü giyiyordu. Şu resim yaptığında şuydu, şu tişörtü gidiyorsunuz, o tişörtü alıyorsunuz, yani başka şansınız yok. Evet. Dediğim gibi ciddi bir şekilde satıyorlar ve bu ciddi bir pazarlama. Sizin de zaten uzmanlık alanınız hiç şüphe yok ki pazarlama, öyle değil mi? Halkla ilişkiler üzerine düşünecek olursak.
Yani pazarlamada alt maddelerden biri diyebiliriz.
Maddelerden bir tanesi.
Şimdi mesela özellikle Amerika'da bir müze varsa bu müze bazen 100-120 metrekare olabilir. Boyut yani çok büyük ya da küçük olabilir. Ama burada değişmeyen büyüklükte bir bölüm vardır müzelerde. Hediyelik eşya bölümü. O müzeye ait inanılmaz malzeme satılır. Ya bu kadar da malzeme satılır mı? Sizin tıpkı bu kupanın üstüne televizyonun adını yazmanız gibi her şeyin, aklınıza gelmiş her şeyin üstüne yazarlar ve siz başka bir müzeye gittiğinizde bardak diyelim.
ART yazılması gibi.
Ha, ben şu müzeden bardağını almıştım. Buradan da mutlaka almam lazım diye doğrudan oraya gidiyorsunuz.
Evet.
Bizde böyle şeyler yok mu? Kıbrıs'ta, Türkiye'de yok mu? Çok fazla var.
Kapatmak zorundayım. Birkaç dakikamız var. Müze konusunda fakir bir ülkeyiz. Hatta ciddi bir müzemiz yok diyebiliriz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için konuşuyorum. Ki bir ayakkabı müzesinden tutun her şeyin müzesi yapılabiliyor. Dünyada örneklerini görüyoruz. Çikolata müzesinden tutun her şey var yani. Ama biz bu noktada fakir olduğumuzu düşünüyoruz. Ancak görünen o ki bu kitap çıktığında aslında bir açık hava müzesindeyiz.
<laughs> İnşallah.
Bunu anlamış olacağız.
<laughs>
Eklemek istedikleriniz varsa söz vereceğim. Buyurun.
Şimdi bizim Mücahit Komutanlar Derneği olarak iki tane kitabımız vardır.
Evet.
Bir Sancak'tan Gazili'ye, bir de Son Sancak Mehmetçik vardır.
Hı hı.
Mehmetçik, tabii biz Mücahit Komutanlar olarak bizi Barış Kuvvetleri Komutanlığı tarafından Ankara'ya götürdü. Gelibolu Çanakkale yörelerine şehitlikleri gezdi. Hamza Koyu'da kaldık bir hafta kadar. Orada biz Ankara'dan Çanakkale'ye giderken sabah 8'den başladık. Akşam 8'de gittik. Giderken arkamdaki astsubay komutanım komutanım tepeye bak diyor. Bir bakarım bayraklar dalgalanır.
15-20 dakika gideriz gideriz böyle. Bir bakar komutanım tepeye bak, bakarım bayraklar dalgalanır.
Evet.
Kıbrıs'a gelir gelmez gittim Kolordu Komutanlığımıza ve Kolordu Kurmay Başkanıma dedim ki komutanım dedim, ben bu şehitliklere giderken benim dikkatimi çeken bu kadar bayraklar, niye biz burada bu tepelere biz bu bayrakları çekmeyiz?
Evet.
Ve 12 Haziran 2008'de Ciklos Tepesi'ne Girne'den dağa çıkarken Ciklos Tepesi'ne çektik.
Bayrak çekildi. Ve daha da çekilecek inşallah.
19 Temmuz'da da
Evet, her yerde.
20 Temmuz'da da Mehmetçik Tepesi'ne bayraklarımızı çektik ve ondan sonra devam etti.
Evet.
Bütün tepelere şeydir.
Umarız devam eder. Teşekkür ederiz Sayın Kutup. Son birkaç kelime hocam.
Ben sadece programınıza katılmaktan, sizinle ve izleyicilerimizle birlikte olmaktan çok büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sayın seyirciler,
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
ben teşekkür ederim. ART ekranlarında bugün de günlük programının sonuna geldik. Stüdyomuzda Mücahit Komutan Özber Kutup ve akademisyen Doktor Necati Yalçın hocamız vardı. Keyifli bir sohbetti. Programın başında haberiniz var mı diye soruyoruz. Artık haberiniz var. Tekrar görüşeceğiz. Pazartesi günü yine 16.20'de karşınızda olacağız. Pazartesi günü görüşünceye dek hoşça kalın. Mutlu hafta sonları.